Merhaba kabus severler. Bu gece korkunun ve bilinmeyenin kol gezdiği, terk edilmiş bir köyün derinliklerine iniyoruz. Bursa'nın İnegöl ilçesine bağlı Üç Gölge Köyü'nün sır dolu geçmişi ve karanlık efsaneleri tüylerinizi diken diken edecek. Sessizliğin ve gölgelerin arasında kaybolmuş bu köy, gizemli olayların ve anlatılmamış hikayelerin adresi. Hazırsanız karanlığın hüküm sürdüğü bu köyde korkunun gerçek yüzüyle tanışmaya davetlisiniz. Üç Gölge Köyü Bölüm bir. Üç Gölge Köyü bazı kaynaklarda Üç Çatallı Gölge Köyü olarak da geçer. Bursa'nın İnegöl ilçesine bağlı bir yol kenarı köyüdür. Bugünlerde terk edilmiş bir halde bulunan köyde şu an sadece Bursa Eskişehir yolu yapımında çalışan işçiler kalmaktadır. Asıl adı Mezit bir'dir. Mezit adında on iki köy daha vardır ve bunlara Mezitler denir. Her bir mezidin arası yaklaşık altı ila yedi kilometredir. Küçük yapılanmalar bulunur. iki bin üç yılından beri sağlıklı bir yapılanma ve sabit bir yerlisi bulunmayan Üç Gölge Köyü hakkında pek çok rivayet edilmiştir. Kimi köyün çevresinde çok fazla yabani hayvan olduğunu, kimi köyün yol çalışmaları yüzünden çok fazla zelzele aldığını, kimi ise bütün bunlara başka varlıkların sebep olduğunu söyleyip durmuştur. Köyde uzun yıllar erkek çocuk dünyaya gelmemiş, hayvanlar telef edilmiş, köy mezarlıkları oyulup açılmış, patika yollardan sürekli taş yağmıştır. Bu dosya Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümü öğrencisi Oktay Ar ağzından yazılmıştır. iki bin iki yılında ek bir üniversite okumak amacıyla Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümüne girdim. Eskişehir'de yaşıyordum. Ailemi çocukken bir trafik kazasında kaybetmiştim. Hayatımın büyük bir çoğunluğunu dedemle ve babaannem ile geçirmiştim. Lise yıllarımı Bursa Erkek Lisesi'nde yatılı okuyup üniversiteyi kazanmış ve yeniden Eskişehir'e dönmüştüm. Okulla pek fazla alakalı bir öğrenci değildim. Zaten daha önceden inşaat mühendisliği diplomam vardı. Jeoloji okumamdaki tek sebep askerliğimi daha da uzatmaktı. Söylediğim gibi okulla pek fazla alakası olan bir öğrenci değildim ve projelerden pek de anlamıyordum. Bir gün okula gittiğimde okulda bir proje hazırlanacağını söylediler. Her öğrenci seçeceği bir bölgenin jeolojik yapısını araştıracak, bilgiler toplayacaktı. Kimi öğrenci Eskişehir İnönü'yü seçmişti, kimi öğrenci Kütahya'daki termalleri seçmişti. Listede geriye sadece üç Çatal Köyü, Bursa İnegöl kalmıştı. Mecburen benim projemi hazırlamak için oraya gitmem gerekiyordu. Güzel bir değişiklik olabilirdi. Üstelik Bursa'yı da uzun zamandır görmemiştim. Boş zaman buldukça Bursa'yı gezer, eski okulumun önünden geçerim diye düşünüyordum. Gidip eşyalarımı toplamaya başladım. Civarda kalabileceğim bir yer yoktu ama iki liraya İnegöl'den minibüslerin kalktığını biliyordum. O zamanlarda yol çalışmasında çalışan işçiler de sürekli o minibüslerle inşaata gidiyordu zaten. Eşyalarımı toparladıktan sonra evden çıktım ve Bursa arabasına atladım. Yarı yıl tatile henüz girmemişti.
Bu ödevi tatile kadar hazırlamam gerekiyordu. Kafam rahattı, gerekenden erken davranmıştım ve rahat rahat ödevi bitirmeyi planlıyordum. Lapa lapa kar yağıyordu. Eskişehir'in soğuğunu bilenler bilir. Bindiğim otobüs aslında arabasıydı ve asıl yolcuları Bursa barajından alacaktı. Otobüste benim dışımda sadece iki ila üç kişi vardı ve onlar da daha İnegöl'e gelmeden Eskişehir'in bazı ilçelerinde otobüsten inip evlerine gitmişti. Otobüs şoförü ve ben kalmıştık. Ön koltuklara doğru ilerleyip kar fena bastırdı, devam edebilecek miyiz diye sordum. Zor kardeşim ama deneyeceğiz, belki durar dedi. Aradan on beş ila yirmi dakika geçti. Bursa yönüne gittikçe kar yağışı daha da artıyordu. Otobüs şoförü daha fazla ilerleyemeyeceğini anlayıp arabayı sağa çekemeyiz, Eskişehir'e geri dönelim dedi. İnegöl'e pek fazla bir şey de kalmamıştı. Şu an tam neredeyiz diye sordum. Mezit bir, üç, Gölge Köyü dedi. Tamam ineyim ben dedim. Kardeşim kar kıyamet, ne yapacaksın sokaklarda dedi. O dönem biraz daha deli dolu, biraz daha heyecan arayan insandım. Şoförü dinlemeyecektim tabii ki. Allah misafiri der, kalırız bir evde dedim. Otobüs şoförü otobüsü geri çevirdi ve indirdi. Ben köyün patikasına doğru yürümeye başlayacaktım. Arkadan seslendi. Bak kardeşim, bu köy için pek iyi şeyler söylemezler. Dikkat et dedi. Nasıl diye sormaya kalkmadan otobüs şoförü sürmeye devam etti. Gözden kayboldu. Herhalde köyün yerlisi bir gariptir diye düşündüm ve gece kar yağışında yürümeye devam ettim. Telefonumun şarjı bitmek üzereydi. Hava da cidden soğuktu. Saat dokuz ila on sularıydı. Köye de pek fazla bir mesafe kalmamıştı zaten. Çantalar büyük ağırlık yapıyordu. Kitaplar, kıyafetler üst üsteydi. Hele ki üstüne karda binince hepten yorgun düşmüştüm. Sonucunda köye vardım. Tahminen yirmi ila yirmi beş tane hane vardı. Hanelerden bazıları insan oturamayacak kadar yıkık dökük bir haldeydi. Köy kahvesine doğru yürüdüm. Köydeki insanların çoğunun yaşı yüksekti. Kahvede oturmuş, sohbet ediyor gibiydiler ancak ben yanlarına gittikçe hepsi susmuş ve izlemeye geçmişti. Çıt bile çıkmıyordu. Selamun aleyküm dedim. Selamı almadılar, sadece başlarını sallayıp selamladılar. Yaşça biraz daha büyük olanlardan bir tanesi hayırdır evlat, yolunu mu şaşırdın dedi. Öğrenci olduğumu ve proje ödevi için bu köyde bulunduğumu söylediler. Çantama bakıyorlardı. O çantadakiler ne diye sordular. Kamera, kitaplar, defterler, metre falan dedim. Baştan aşağı süzüyorlardı. Aslında rahatsız olmuştum. Daha sıcak bir yerli bekliyordum. Müsaade ederseniz köyde üç ila dört gün kalacağım dedim. Bu dediğime biraz bozulmuş gibiydiler. Ancak ses çıkarmadılar. Akşam olunca onlar gitti. Köylerde en son kahveler kapanırdı. Son oturan kişi de kalkınca köy kahvecisi içeride bana bir döşek bir de yastık ayarladı. Gözümün önünde çekinmeden kasayı kilitledi. Bütün paraları aldı ve bunları yaparken bana sanki hırsızmışım gibi davranıyordu. Köyün insanında hakikaten de bir farklılık vardı. Sabah kahve erken açılır. Sen de uyanmış ol dedi. Kapıyı kapattıktan sonra emrin olur dedim. Sevmemiştim bu köydeki insanları. Döşek çok sertti. Rahat olmayan yerde pek iyi uyuyamıyordum. Zamanında lisede sırf yataklar rahatsız diye müdürle kavga edip dünyanın dayağını yemiştim. Yandan küfür ediyor bir yandan da uyumaya çalışıyordum. Kahvedeki eleman giderken elektriği tümden kapatmıştı. Telefonu şarj edemiyordum. Gece belki birileriyle konuşmak iyi gelebilirdi. Kafamı devirip uyumaya çalıştım. Tam uykuya dalacaktım ki kahve penceresine sanki ufak bir taş geldi. Kafamı kaldırdım baktım. Kimse yoktu. Uyumaya, çalışmaya devam ediyordum. Aynı taş sesi bu sefer diğer pencereden geldi. Bu sefer yataktan kalkıp sağa baktım. Ortalıkta kimse yok gibiydi. Gecenin sessizliği en ufak bir çıt sesini bile hissettiriyordu. Etrafta ayak sesi, insan sesi falan da duymamıştım. Olsa rahatlıkla hissedilirdi. Pencereden bakıp yatağa doğru dönerken bu sefer kapı çok sert bir şekilde çarptı. Arkama döndüm, kimse yoktu. Kapıya doğru yönelip kapıyı açtım. Sağda solda kimse yoktu. Bu gece uyumamak daha iyiydi. Sonuçta bilmediği bir köyde bilmediğin insanların uğradığı bir yerdeydim. Yatağı, döşeği toplayıp bir sandalyeye oturdum. Köyü izlemeye başladım. Bütün lambalar sönüktü, köylü uykudaydı. Ben de fırsat bu fırsattır deyip köyü gezmeye karar verdim. Sokakta kimseler yoktu. Kış nedeniyle yol çalışması da durmuştu. Sağ sol sakindi anlayacağınız. Ben köyün bütün sokaklarını dolandım ettim. Gözüme çok fazla bir detay çarpmamıştı. Sadece çok fazla harabe ev vardı. Çatısı olmayan, kapısı olmayan ancak diğer evlerle iç içeydi hepsi. Ben köydeki yürüyüşü bitirip köy kahvesine doğru giderken bir detay aklıma takılmıştı. Köyde hiç cami yoktu. Cemevi, kilise falan da yoktu. Küçük bir köydü zaten ve her yerini gezdiğime emindim ama bu bahsettiğim yapılardan hiç görmemiştim. Aklıma takılan tek şey oydu. Köydeki bu gezintide pencere ve kapıdan gelen sesleri bana unutturmuştu aslına bakarsanız, kafam dağılmıştı biraz da olsa. Saat sabaha yaklaşırken oturduğum sandalyede uyuyakalmışım. Kahveye insanların gelmesiyle uyandım. Rahat uyuyabildin mi diye sordular. Nezaketen rahattım dedim. Benden rahatsız oldukları belliydi. Ödevi hızlıca halledip buradan gitmeyi düşünüyordum. Köy kahvesinde kahvaltı ettikten sonra yavaş yavaş hazırlanmaya başladım. İnegöl'de bir otele yerleşip baştan savma fotoğraflarla projeyi sunacaktım. Ben çantamı hazırlarken köylülerden bir tanesi hayırdır kardeş, ne tarafa diye sordu. İnegöl'e gideyim. Rahatsızlık verdim. Ses çıkarmadılar. Rahatsızlık duyduklarını kabul ediyorlardı bir bakıma. Herkese afiyet olsun dedikten sonra kapıya doğru yöneldim. O sırada genç bir çocuk tuttu. Köyde gördüğüm tek genç çocuk buydu. Hocamız köy yollarının kapalı olduğunu, Seni iki ila üç gün daha misafir edeceğimizi söyledi dedi. Hoca mı? Hocanız kim? Diye sordum. Sonra tanışabileceğimi söyledi. Çocuk yavaşça köydeki erkeklerin oturduğu kahve masasına doğru yürüdü. Onu görenler sanki genç birini görmüş değil de aile büyüklerini görmüş gibi ellerini önüne bağladı. Hocanın misafiridir, dedi. Hepsi bana bakıyordu. Bunları söyleyen adama teşekkür ettim. Kalabileceğim bir yer var mı? Diye sordum. Halledeceğini söyledi ve köy kahvesinden çıktı. Beyaz bir atı vardı. Atın üzerinde atlayıp köy ormanına doğru ilerledi. Çocuğun dediklerinden sonra köy ahalisi bana ilgi göstermeye başlamıştı. Sofranın baş köşesine oturtup bana sorular sormaya başladılar. Onlar bana soru sordukça ben de onlara sormaya başladım. Ama aklımda hep köyde neden cami olmadığı sorusu beliriyordu. Gereken cesareti topladıktan sonra onlara sordum. Köyünüzü dün gece biraz çıkıp inceledim ama cami bulamadım. Nerede ibadet yapıyorsunuz diye sordum. Başta hiçbiri bir şey söylemedi. Lafa atılmak içlerinden gelmesi sanki. Birbirlerine bakıyorlardı. Aralarından bir tanesi söze atılıp köyün nüfusu zaten az, camiye gerek yok. Belediye gelip sordu, biz istemiyoruz dedik. Camiyle ilgilenecek gücümüz yok, dedi. Bu adamın söylediklerinden sonra diğerleri de onu onayladı. Ancak bunu söylemek bu kadar basitken neden o kadar eveleyip geveledikleri biraz garibime gitmişti. Ben çantamdaki eşyaları tekrar çıkarmaya başladım. Kalacak bir yer ayarlanacağı söylenmişti ama her ihtimale karşı bir dolaba dizdim. Aralarından bir tanesi kameraya baktı. Nedir bu diye sordu. Dedim ya, kamera, dedim. Diğerlerinden daha yaşlı bir adamdı ve kamera görmek onu şaşırtmıştı. Onlar kamera ile eğlenirken köy kahvesine sinirli olduğu her halinden belli olan bir adam girdi. Adını sonradan öğrendim. Cemşit. İhtiyarın elindeki kamerayı alıp yere fırlatmaya çalıştı. Son anda durdurabildim. Bunları yaparken köyümüzde çekecek bir şey yok, hepsi uydurma lan bunların diye bağırıyordu. Aralarından bir tanesi onun için burada değil, öğrenci bu, dedi. Adam hala sinirliydi ve bana doğru saldırmaya çalışıyordu. Kahveden çıkardılar. Çıkaran kahveciydi. Tam yeniden kahveye girecekti. Kolundan tuttum. Bu adamın bahsettiği şey ne diye sordum. Boş ver sen onu, onun aklı yerinde değil, dedi. Kamera elimdeydi. Adam tekrar içeri girdi. Ortalık sessizleşmiş, sakinleşmişti. Daha sonra içeriden çağırdılar. Cemşit de içerideydi. Ben seni gazeteci, haberci falan sandım kardeş. Kusura bakma, dedi. Öyle olsam bile sakladığınız bir şey mi var, dedim. Kimseden ses çıkmamıştı. Herkes konuşmamaya yemin etmiş gibiydi sanki. Kahveden çıktım, Köyde yürüyüş yapmaya başladım. Ortalık karlıydı. Sokakta kimseler yoktu. Ben köyde yürüyorken yine harabe evlerden birisinin önüne denk geldim. Duvarda anlam veremediğim yazılar yazıyordu ve bir resim çizilmişti. Resimde üç tane uzun boylu varlık vardı. Kap karaydılar. Kucaklarında bir bebek, hepsi birden ona bakıyordu. Etrafında değişik yazılar vardı. Ben bu doğru bakarken arkamdan at sesi duydum. Gelen o gün kahvedeki çocuktu. Hayırdır kardeşim, dedi. Bu sefer güler yüzlü bir hali vardı. Bu evdeki resim, tarihi eser mi bu, dedim. Gülümsedi. Bilmiyorum, doğduğumdan beridir bu duruyor, dedi. Adını sordum. Bu köyden olup olmadığını, ormanda ne aradığını sordum. Adım Azat. Bu köyde doğdum. Bu köyde büyüdüm. Annem doğumda ölmüş, babamla da görüşmem. Kendimi bildim bileli hoca sayesinde büyüdüm, onun sayesinde geliştim, dedi. Hoca dediği adamı merak ediyordum. Bu hoca kim? Onunla tanıştırabilir misin, dedim. Zamanı var kardeşim, zamanı var, dedi. Ama benim zamanım yoktu. Daha ne kadar kalabilirdim ki? Neyse deyip konuyu geçiştirdim. Kalacak bir yer ayarlayıp ayarlamadığını sordum. Eğer istersem onunla kalabileceğimi söyledi. Yüzü düzgün, delikanlı birisiydi Azat. Kalırım dedim. Yalnız mı yaşıyorsun, hocan rahatsız olmasın, dedim. Olmaz olmaz, arada ziyaret eder ama rahatsız olmaz, dedi. Köy kahvesine gidip eşyalarımı toparlamaya başladım. Azad'ın evi köyün içinde değil, arka tarafındaki ormana kalıyordu. Üç katlı büyük bir konak gibiydi. Etrafında kimse yoktu. Evin bahçesi sanki bütün ormandı. Azad attan indi. Ben de arkasından atladım. Girdik. O dönem için son derece bakımlı, kaliteli bir evdi. Dışı biraz harabeyi andırsa da içi bir o kadar düzenli ve şıktı. Salonu büyüktü. Merdivenleri uzun ve görkemliydi. Lavabo her köy evi gibi bahçede duruyordu. Köyde gördüğüm en güzel yer Azad'ın eviydi. Eşyalarını üst kattaki odaya bırakabilirsin istersen, dedi. Benim kalacağım oda ikinci kattaki odaydı. Azad en üst katta kalıyordu. Benim odamın karşısında bir oda daha vardı. Orada da herhalde hoca dediği adam kalıyordu çünkü dayalı döşeli bir odaydı. Benim kalacağım yerin bir misafir odası olduğu her halinden belliydi. Ben eşyalarımı yerleştirirken Azad odaya geldi. Ben gece yakmak için odun falan toplayacağım da akşamlık bir şeyler alırım, var mı başka bir isteğin kardeşim, dedi. Hayır dedim. Hayatımda gördüğüm en iyi insanlardan birisiydi Azat. Konaktan çıkıp atını atladı ve köye doğru gitmeye başladı. Ben de evin içinde sağa bakıyordum. Aslında tam hayalimdeki bir yerdi. Böyle bir yerde yaşamak isterdim. Telefonumu şarj edip dedemi ve babaannemi aradım. Onlara iyi olduğumu söyledim. Ancak bir yandan da ödevi yapmam gerekiyordu. Saatler sonra Azat içeri girdi. Ben salonda oturuyordum. Ayağa kalktım. Rahatına bak, akşam mangal var, hadi iyisin dedi. Bana neden bu kadar iyi davrandığını bir türlü anlamıyordum. Azat mangalı yakmıştı.
Ben de odama iyice yerleşmiştim. O sırada aşağıdan yemekler hazır diye seslendi. Ben merdivenlerden aşağıya doğru iniyordum ki üst kattan da Azad'ın indiğini gördüm. Azad diyebildim sadece. Bakıyordu anlamsızca. Sen aşağıda değil miydin diye sordum. Hayır kardeşim, üstümü başımı değiştirdim, evdeyiz, rahat olayım dedim, dedi. Şaşırmıştım. Sesi çok net şekilde aşağıdan gelmişti oysa. Yüzüme bakıyordu hala. Gülümsedim ve merdivenleri inmeye başladım. Azad etleri pişirmiş, sofrayı hazırlamıştı. Montunun iç cebinden yirmilikle bir rakı çıkardı. Başka zaman pek içmem ama bu gece istisna dedi. Azad'a kısa sürede kardeşim gibi ısınmıştım. Kaç yaşında olduğunu sordum. yirmi altı yaşındayım dedi. Sonra sordu, yaşıt olduğumuzu söyledim. Köyde başka arkadaşları olup olmadığını sordum. Köydeki en genç insanın kendisi olduğunu söyledi. Ona en yakın yaşta olan kişinin de en az elli yaşlarında olduğunu belirtti. Azat bu köyün tek genciydi. Herhalde bana bu kadar yakın olmasının sebebi de yaşıt İnsanlarla pek karşılaşamıyor olmasıydı. Yok mu dostun falan dedim. Dosta ihtiyaç duymadığını, yalnızlığa alıştığını söyledi. Bunları söylerken bir yandan rakısını yudumluyor, bir yandan sigarasını içiyordu. Hüzünlendiği belliydi. Ben de daha fazla bu konuları açıp onu üzmek istemedim. Oradaki atı gösterdi. Benim tek dostum bu dedi. Ben de şakayla karışık, bir de o hoca var. Tabii ki onu unutmadım dedim. Güldü. Rakıları içtikten sonra içeri çekildik. Hava zaten çok soğuktu. Azad odasına çıkmıştı. Ben de mutfaktan su içip odama doğru yürümeye başladım. Etrafımı düzeltip tertipledikten sonra yatağa uzandım. Saat geç olmuştu. Günün yorgunluğu ve alkolün de etkisiyle kötü bir kabus görmüştüm. Rüyamda annem ve babamın yanındaydım. Ama beşikte bir bebektim. Üstüm başım kan içindeydi. Annem ve babam bana sarılıp ağlıyorlardı. Üç tane uzun boylu kara, çarşaflı erkek mi kadın mı olduğunu anlamadığım şeye veriyorlardı. Bu üç şey bana bakıyor ve etimi sıkıyorlardı. Tırnakları bıçak gibi keskindi. Uyandığımda kan ter içindeydim. Daha sabah olmamıştı. Uyanıp bahçedeki lavaboya gidip elimi, yüzümü yıkamak istedim. Odadan çıktım. Kapıyı kapattım. Bu sefer üst katta Azad'ı duydum. Onun sesiydi ve bu sefer emindim. Yemek saatinde olduğu gibi yankı değildi. Azad'ın merdivenlerine çıkmaya başladım. Odasının kapısı kapalıydı ama odada bir ışık olduğu belliydi. Uyumamıştı. Adım attıkça Azad'ın sesi daha net duyuluyordu. Arapça konuşuyordu. Acaba telefonla mı konuşuyor, yoksa hoca dediği adam mı geldi diye düşündüm. Kapıyı çalacaktım ama gecenin bu saatinde evin içinde geziyor oluşum onu rahatsız edebilirdi. Merdivenlerden iniyordum ancak Azad'ın sesi iyice yükselmişti. Bağırışı neredeyse köyden bile duyulabilirdi. Ancak yine de duymamış gibi yapıp uykuma devam etmek istiyordum. Azad'tan bir tehlike geleceğini hiç düşünmüyordum. Odama girip uyumaya, çalışmaya devam ettim.
Azad'ın sesleri eşliğinde zor da olsa uyumuştum. Sabah olduğunda aşağıya indim, Azad yoktu. Üst kata odasına çıktım, kapıyı tıklattım, ses vermedi. Tekrar çaldım, yine ses vermedi. O sırada arkamdan mı aradın diye beliriverdi. Korkup bağırmıştım. Azad güldü. Kahvaltı hazır, hadi gel dedi. Dün gece gelen sesi sormak istiyordum ama cesaretimi toplayamamıştım. Azad köye doğru ilerledi atıyla. Bana da bir at gelmişti. Bu at nereden diye sordum. Köyden aldım. Okul İşlerin için işine yarar dedi. Teşekkür ettim. Ben de atladım ata. Azad köye doğru gidiyordu. Ben de artık ödev için çıkmaya karar verdim.